Aslında bugün sizlerle daha çok gönüllülük üzerine sohbet etmiş olacağız. Gönüllülük dediğimizde bir bireyin herhangi maddi karşılık beklemeden aslında yaptığı davranışlar, o gönülden gelen davranışlar gibi böyle genel bir açıklama yapıyoruz sık sık. Ama bunun daha profesyonel boyutları ya da gerçekten belli efor isteyen süreçleri de oluyor. İlk başladığım zamanlarda işte LÖSEV'de gönüllü olarak başlamıştım. Türk Kızılay'ında yine gönüllülük yaptım. Gönüllülüğü öğrendiğim, gönülden bir şeyler yapmaya, maddi bir karşılık beklemeden bir şeyler yapmayı öğrendiğim süreçlerdi. Bu süre zarfı benim için üniversitede biraz daha farklılık kazanmaya başladı. Bunlardan bir tanesi AIESEC. İş hayatına girmeden önce gönüllülük yapılabilecek kurumlardan bir tanesi aslında bence AIESEC. Çünkü çok fazla departmanı var ve çok fazla şey öğretiyor insana. AIESEC aslında birçok sosyal sorumluluk projesini içerisinde barındıran ve gençlerin de bunun için çalışmasını sağlayan ağlardan bir tanesi. Çok da geniş bir ağ. Ve yani ben hayatımdaki en fazla yabancı arkadaşı AIESEC'te gönüllülük yaptığım süreçte edindim. İnsanın kendisine gerçekten çok şey katmasını sağlıyor. Tabii süreçler herkesin yani deneyimi aynı olamayabilir. Kiminin AIESEC'le daha negatif tecrübeleri olabilir, kiminin daha pozitif tecrübeleri olabilir. Yani biraz kişiye de bağlı, bazen şehre, bazen gittiğiniz ülkeye de bağlı. Ama bunlardan bir tanesi AIESEC'ti. Bazen kurumlarda da gönüllülük yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin işte bulunduğunuz şehirde valiliğin Avrupa Birliği ofisi vardır ve gönüllü olarak çalışmanızı, onlara destek olmanızı kabul ederler. Benim de yaşadığım şehirde Antalya'da Avrupa Birliği Valilik Ofisi, A B projelerinde gönüllü gence ihtiyaç duyduklarında Avrupa Birliği projelerine gönüllü olarak gidiyordum. Yani benim açımdan şöyle çok güzel, yine Avrupa Birliği alanında belli bir kariyer yolu çizmiş oldum kendime. Ama bu yola girmeden önce de ben işte daha üniversite birinci, ikinci sınıftayken görünürlük materyalleri neler Avrupa Birliği projeleri için bunları bilerek başlamıştım. Bu da bence güzel tecrübelerdi. Yani A B projelerinin içerisinde olmak da güzel tecrübelerdi benim açımdan. Gönüllü olarak üniversitenizin de projeleri olabilir. Farklı üniversitelerle yapılan bazı kongreler olabilir. Bunlarda da yine gönüllü öğrenci olarak bulunabilirsiniz. Üniversitede sualtı sporlarıyla ve kaya tırmanışıyla ilgileniyordum. Bunlar da bana çok güzel şeyler katan alanlar. Sporla alakalı aktiviteler de bence bir genci birçok anlamda çok geliştiriyor. Çünkü zihin çok daha iyi çalışıyor. Yani ben o vize final dönemlerimde ne kadar sporla da haşır neşir olmaya devam ediyorsam o kadar gerçekten zihnimin iyi çalıştığını düşünüyorum. Yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Kesinlikle çok doğru bir söz. Çünkü oturarak bir şeyler yapamıyoruz. Bir önceki videoda da söylemiştim. Yani hareket halinde olmak insanın gelişiminde çok büyük bir destek.
Size çok güzel sivil toplum kuruluşlarından iki tanesinden daha bahsedeceğim. Şu anda da içinde bulunduğum Sivil Yaşam Derneği, SİYAMDER kısacası. on altı yirmi dokuz yaş arasındaki gençlerden tam reklam gibi girdi. <laughs> Reklam değil yani, hepsi sadece benim tecrübelerime dayanan süreçler. on altı yirmi dokuz yaş arasındaki gençleri kapsayan, tamamen gençlerle ve gençler için çalışan bir S T K. Aslında e, amatör bir ruhla profesyonel işler başarmak mottosuyla hareket ediliyor. Yine gönüllüsü olduğum kurumlardan bir tanesi. Aynı şekilde SİYAMDER de bir gencin kendini geliştirmek için içerisinde bulunabileceği, işte hem organizasyon yeteneğini güçlendirebileceği, hem insan yönetmeyi, takım yönetebilmeyi, işte insanlarla iletişimini kuvvetlendirebilmeyi öğrenebileceği bir alan. Şimdi Sivil Yaşam Derneği altı temel çalışma alanında alanı üzerinden ilerliyor aslında. Demokratik katılım, çevre ve sürdürülebilirlik, istihdam ve girişimcilik, gençlik sağlığı bunlardan birkaç tanesi. İlgi alanınız olan bir alana da yönelebilirsiniz. O alanda da kendi hem yetkinliklerinizi artırabilir hem de o alanda çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Hem de e, az önce de söylediğim gibi çok da tekrara düşmemiş olayım. Takımların içerisinde bulunmak, farklı insanlarla bir arada çalışmak ve gönüllü olarak çalışmak her zaman sizi geliştirecektir. Bu birçok kurumun, gönüllülük yapabileceğiniz birçok kurumun ortak özelliği. Çünkü e, kimsenin bir çıkarı ve karı, yani bir şey yok ortada. Ama çok çeşitli insanlar var ve bu insanlarla birlikte çalışmak durumundasınız. O yüzden insanın gerçekten iş hayatından önce mutlaka tecrübe etmesi gerektiği alanlardan bir tanesi gönüllülük. Yani tamam, gönüllülük gönülden gelen ve istediklerimizi yapmaya odaklı bir şey gibi algılansa da gönüllü olduğunuz bir kurumda bir sorumluluk üstleniyorsanız eğer, o yani artık bu, bunu ben istemiyorum gibi de bak ya da istiyorum istemiyorum gibi bakmamak gerekiyor. O sorumluluğu aldıysanız eğer üzerinize sonuna kadar ya da gidebildiğiniz yere kadar o sorumluluğu yapabildiğiniz kadar yapmak gerekiyor diye de düşünüyorum. Şimdi SİYAMDER'i tanıttım. Bunun yanı sıra yine tanıtmak istediğim çok güzel kurumlardan bir tanesi Öğrenme Tasarımları. Öğrenme Tasarımları aslında S T K değil, sosyal bir girişim. Ben de yeni gönüllüsüyüm aslında, öğrenme tasarımlarının çok yeni gönüllüsüyüm. Oyun ve öğrenmeyi bir arada vurgulayan ve gerçekten harika bir sosyal girişim. Kendi içerisinde süreçleri var böyle tamamlanması gereken. Yani gönüllülükleri öğrenme tasarımlarının yılda bir kere Ağustos ayında açılıyor. Bu da bence çok güzel. <laughs> Yani istediğim an böyle gönüllü olamıyorum. O birazcık hani gönüllü olmak için insanı kamçılıyor. Yani daha önce fahri gönüllüsü oldum bir süre. Yani bir şekilde yollarımız çok kesişiyordu ama gönüllülük süreçlerinin nasıl başladığını bilmiyordum gibi gibi. Sonra Ağustos ayında gönüllülük başvurularını açtıklarını öğrendim. Gönüllü olmak için tohum biriktirmeniz gerekiyor ve belli görevleri yapmanız gerekiyor. Bu görevleri yaptıkça da tohum sayınız artıyor ve gönüllüsü olabiliyorsunuz. İlk bir ay boyunca belli görevleri ve belli sayıda bir tohuma eriştikten sonra bu sefer de yıllık bir tohum hedefiniz oluyor. O tohumlar aslında tamamen kişinin kendisini geliştirmesi için elde edilebilecek tohumlar. Yani çok güzel kitap önerileri, film önerileri geliyor size. Bunları aslında izleyip okuyarak tohum kazanıyorsunuz. Öğrenme tasarımlarının gönüllüleri yediden yetmişe açıkçası. Orada bir yaş sınırı yok. Sivil Yaşam Derneği Gençlik Derneği'ydi. Öğrenme tasarımları ise daha geniş çaplı bir e, girişim. Gençlerden bahsettik. Yine öğrenme oyun odaklı olan öğrenme tasarımlarından bahsettik. Şimdi de DEKAMER Deniz Kaplumbağaları Eğitim Araştırma Rehabilitasyon Merkezi'nden bahsedeceğim. Buradaki gönüllülük süreçleri de yine çok keyifli ve farklı. Daha fiziki bir gönüllülük ve bir aylık bir gönüllülük süreci sunuyor aslında DEKAMER sizlere. Dekamer'de birçok sorumluluğu almaya hazır olmanız gerekiyor. Çünkü orada yaralı kaplumbağalarla, yumurtadan yeni çıkmış karette karettalarla ve yani o süre zarfında çok farklı işlerle haşır neşir olacağınız bir süreç. Yani gerçekten gönüllü olmak ve çok da çıt kırıldım olmamak gerekiyor diyeceğim tabiri caizse. Çünkü konteynerlerde kalıyorsunuz. Bir ay boyunca orada kalmanız gerekiyor. Bir ay boyunca bu gönüllülük çalışmalarını yapıyorsunuz. Yeri geliyor kaplumbağaların işte yuvalarının korunması için kafesleme çalışmaları yapılıyor. Yeri geliyor orada çünkü herkes gönüllü olarak bulunuyor. O gönüllülerin işte yemek süreçleri, evet yemeği yapan bir kişi var orada ama ona yardımcı olabilmek, sofranın hazırlanması, kaldırılması, bunlara destek olabilmek. Bazen arazide sabahlamak gerekiyor. Bütün bir araziyi turlayıp geri dönmeniz gerekiyor. beş kilometrelik bir arazisi var Dalyan'da. Böyle o arazide bu arada inşaat yasak. Yani herhangi bir otel yok. Sebebi de deniz kaplumbağalarının beyaz ışık gördüğünde ay ışığı gibi düşünerek o ışığı takip edip denize gitmeye çalışması. O yüzden karetta bölgelerinde bir otel olduğunda ya da işte bir ışıklandırma çalışması olduğunda o beyaz ışık karettaların yönünü şaşırmasına ve denize ulaşamamasına sebep olabiliyor. Evet, çok üzücü biliyorum. Bunu yeni öğrendiyseniz <laughs> üzgünüm. O yüzden de e, o süre zarfında gerçekten yapılması gereken çok iş var. Genellikle yanlış hatırlamıyorsam Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında beş ay boyunca birer aylık süreyle gönüllü kabul ediyorlar. Bir ay boyunca orada yapılması gereken sorumlulukları üstlenip e, hem kendinize gerçekten çok farklı deneyimler yaşattığınız hem de bir noktada doğaya, çevreye, hayvanlara faydalı olduğunuz bir süreç olacak. O yüzden deneyimlemenizi çok isterim. Yine Dekamer'le ilgili bir serüven süreçte. LÖSEV'den de bahsedeyim. LÖSEV'de de e, tedavi sürecindeki çocuklarla aslında çok iletişimde olduğunuz bir e, gönüllülük süreci olmuyor aslında. Daha arka planda yapılması gerekenleri yaptığımız gönüllülük süreçleri olabiliyor. Bu kimi zaman işte organik yetiştirilen o mandalinaların toplanmasına destek olmak ya da e, İzmir'de Seferihisar'da yetişiyor o turuncu mandalinaları. Ya da onların kimi zaman kollenip dağıtılmasında destek olmak gibi gibi süreçlere destek olunabilir. Zaten e, tedavi sürecindeki Bireylerin hani çok da başkalarıyla haşır neşir olma, konuşma, görüşme gibi durumları olamayabiliyor bağışıklıkları çok düştüğü için. Ama arka planda yapılacak çok fazla iş var. Yani çok da gönüllüye ihtiyacın olduğu dönemler oluyor. O yüzden aynı şekilde LÖSEV'de de gönüllü ihtiyacını hem fiziksel güç hem de zaman zaman işte belki bilgilendirme, bilinçlendirme çalışmaları amacıyla çift taraflı olarak böyle orada da gönüllülük süreçleri yürütülebilir. Yani en azından LÖSEV'in saç bağışı kabul etmediğini ya da böyle bir sistemin olmadığını bilip belki bunu bilgilendirmek bile bence büyük bir şey. Çünkü insanlar çok iyi niyetli bir şekilde saçını uzatıp ya ben bu saçı bağışlamak istiyorum diyebilir ama aslında böyle bir sistem yok ve o çocuklar için de çok sağlıklı bir durum değil bu. Öyle. Sonra başka nelerden bahsedelim? <laughs> Ben böyle kendimi kaptırdım gidiyorum. Şimdi bir de Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın gönüllü kamp liderliğinden bahsedeceğim. Aslında gönüllülük bence içerisinde şunu çok barındırıyor. Birine faydalı olabilme isteğini, topluma faydalı olabilme, bir başkasına, belki bir akranına, bazen bir gence, bazen senden yaşça küçük bir çocuğa faydalı olabilme dürtüsünü insanda barındırıyor ve ben de kamp liderliği sürecimde çok fazla böyle tecrübe yaşadım. Dönem dönem kamp liderliği eğitimleri açılıyor. Özellikle son iki yılda gerçekten çok fazla eğitimi açıldı kamp liderliğinin. Yine e, linkini koyarım e, şey üzerinden de biz nokta g s b nokta gov nokta t r, E-Devlet üzerinden de giriş yapabiliyorsunuz. Bu kamplara başvurup bu kamplarda tecrübe edinebilirsiniz. Bu da ayrı bir süreç ama aynı zamanda kamp liderliği yapabilmek, yani kamplarda belli tecrübe sahibi olup genellikle bu işte tiyatro alanında iyiyseniz bir belgeniz varsa, müzik alanında iyiyseniz bir belgeniz varsa, okçuluk, halk oyunları gibi alanlarda yetkinliğiniz varsa bakanlık gençleri bu noktada yönlendirerek orada kamp lideri olarak görev almalarını sağlıyor. Ve o kamplar bence herkesin hayatında çok büyük bir tecrübe. Yani dünyanın değil, bazen tabii dünya çapında kamplar da oluyor ama Türkiye'nin dört bir yanından gelen, birbirinden çok farklı kültürlerde yetişmiş insanların bir araya geldiği alanlar bu kamplar. Ve bence bu çok kıymetli, belki hiç yolunuzun kesişmeyeceği, yani hep aynı şehirde yaşıyorsanız çok fazla şehir değiştirme imkanınız da olmadıysa, yani nereden karşılaşacaksınız ve karşılaşıyorsunuz, o gönül bağını kuruyorsunuz, o samimiyeti hissediyorsunuz. Ve gençlerin bu kadar bir araya gelebilmesi, birbirini tanıyabilmesi. Yani biri şey diyor, hadi odayı temizleyelim, e, ozon diyor, diğeri diyor ki hayır ozon iyi temizlemez, klorakla temizlenmesi <laughs> gerek. Aslında aynı şeyden bahsediyorlar. Yani bunlar bence çok keyifli anlar. O yüzden Gençlerin çocuk grupları da var yine bakanlığın bu kapsamda. Hem e, kamplarına katılmak çok keyifli bir tecrübe ama gönüllü olarak o kamp liderliğini yapmak da bence çok keyifli bir tecrübe. Belki normalde işte uykunuzu alamadığınız bir anda çok keyifsiz olacakken kamplarda uykuyu almak gibi bir beklentiniz olmuyor. Yapılması gereken, yetişmesi gereken, işte o gençlere bir şeylerin öğretilmesi, deneyimlenmesi gerekiyor. Eğitmenlik sürecinden de bahsedeceğim. O kadar çok şey var ki anlatmak istediğim. <laughs> Şimdi eğitmenlik. Nedir bu eğitmenlik? Yine gönüllü eğitmenlikten bahsedeceğim. Sivil toplum kuruluşlarının böyle eğitmen eğitimleri oluyor sık sık. Yani Sivil Yaşam Derneği'nin var, Habitat'ın yine böyle eğitmen eğitimleri var. Eğer ki eğitmen olmak istiyorsanız ve eğitmenliğinizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka sivil toplum kuruluşlarından o eğitmen eğitimlerini almanız gerektiğini düşünüyorum. Şu anda gönüllü olarak Gençlik Spor Bakanlığı'nın yaygın eğitim eğitmen havuzunun içerisinde yer alıyorum ama orada süreç devam ediyor. Hala devam eden bir eğitim süreci var Ağustos'tan bu yana, yani yaklaşık Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bir beş aydır içerisinde bulunduğum bir süreç. Yine çok keyifli bir süreç. Yine Gençlik Spor Bakanlığı'nın. Ama o e, orada da yine bir eğitmen eğitimine tabi tutuluyoruz. Tekrar olup olmayacağını bildiğim bir program değil. Bunun detaylarına hakim değilim. Ama sivil toplum kuruluşlarının eğitmen eğitimlerine yine eğer ki bir eğitmenlik isteğiniz varsa, bir şeyler öğretmeyi seviyorsanız, akran eğitimini seviyorsanız, deneyimsel öğrenmeyi seviyorsanız mutlaka yer almanız gereken süreçler olduğunu düşünüyorum. İnsanın kendine yine çok fazla şey katabileceği alanlardan bir tanesi de gönüllü eğitmenlik. Çeşitli kurumların böyle eğitici eğitimlerine dahil olabilirsiniz. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'daki birkaç gençlik S T K'sını daha örnek vereceğim bu konuda. Hani isimlerinden bahsetmiş olayım. Yine online olarak gönüllü başvuruları yapabiliyorsunuz. Yani dönem dönem gönüllü çağrısına çıkılıyor birçok sivil toplum kuruluşu tarafından. Bunlara başvurduğunuzda eminim siz de o gönüllüler arasında yer alabilirsiniz. Çünkü gönüllü olmak aslında çok fazla kritere sahip olmayı gerektirmiyor. Gerçekten o işi yapmayı istemek gerekiyor. Başlangıç için ama spesifik alanlarda tabii ki de belli yetkinlikler gerekiyor. Şimdi e, Ankara'da İ Y A K var. Uluslararası Gençlik Aktiviteleri Merkezi Derneği. Benim bir Avrupa Konseyi'nin eğitimini gerçekleştirmişlerdi. Orada yolum kesişti. Yani bence yine deneyimlenebilecek güzel alanlardan ve güzel kişilerle karşılaşacağınız derneklerden bir tanesi. Gençlik Servisleri Merkezi var, G S M. Yine gönüllü tecrübeleri, orada da çok farklı tecrübeler edinebileceğiniz alanlar var. Bir de kampları var sanıyorum ki onların da. Kendi içerisinde çok detaylarına hakim değilim. Ama yine de hani bakmış olun isterim. Umarım bu video gönüllülüğe ilgi duyan, gönüllülüğe adım atmak isteyen birilerinin karşısına çıkar ve umuyorum ki gönüllülük tecrübelerinize yenilerini ekleyici, ekleme fırsatı veya işte bu yola çıkma fırsatı bulmuş olursunuz. Videonun sonu kaydolmamış. Şimdi fark ettim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.